GGTV Sesli Köşe Yazılarından herkese merhaba. Yine Noyan Doğan yazısıyla birlikteyiz sizinle. Tarih 23 Kasım 2022. Noyan Doğan'ın yazısının başlığı işte EYT'de merak edilenler. Soru: İlk sigorta başlangıcım 1-1-2000 yılı. Prim gün sayım 7900. 1999 öncesi sigortalı değilim ama 1997 Aralık ayında askere gittim. 18 ay yaptım. Askere gittiğimde sigortalı değildim. Askerlik borçlanması yaparsam EYT'den yararlanabilir miyim diye sormuş Ertan S. Noyan Doğan cevap vermiş. Askere gittiğiniz tarih sigorta giriş tarihinizden önce ise ilk sigorta giriş tarihiniz askerlik borçlanması yaptığınız süre kadar geri çekilir. Askerlik borçlanması yaparak sigorta girişinizi Eylül 1999 öncesine alabiliyorsunuz. 18 ay askerlik borçlanması yaparsanız hizmet süreniz 23 yıl 8 ay olur. Bu durumda hizmet sürenizi 25 yıla tamamladığınızda EYT'den yararlanıp emekli olabilirsiniz. Soru: Eşim 2001 SSK girişli. İki çocuğumuz var. İlk çocuk doğumu 2003'te. EYT'den faydalanma imkanımız var mıdır? Oğuz Ö. Noyan Doğan'ın cevabı. EYT düzenlemesi Eylül 1999 öncesi sigortalı olanları kapsıyor. Eşinizin sigorta girişi 2001, doğum borçlanması sadece prim gün sayısını etkiler. Bu durumda eşiniz EYT'den yararlanamaz. Soru: 1978 doğumluyum. İlk SSK girişim 15.7.1999. Prim gün sayım 6300. EYT'den bu şartlarda faydalanamıyorum. Çünkü 23 sene yapıyor. Ben ne zaman emekli olabilirim? Şevket Y. Cevap vermiş Noyan Doğan. EYT'den yararlanabilmek için prim gün sayınız yeterli. Ancak hizmet yılınız 2 yıl eksik. Bu durumda çalışmaya devam edip 2024 yılında EYT düzenlemesinden yararlanıp emekli olabileceksiniz. Soru: 1981 doğumluyum. Sigortalı olduğum tarih 1999 Ocak ayı. 18 yaşını doldurmadan sigortalı oldum. Üniversite eğitimimden sonra 2004'te tekrar çalışmaya başladım. Bu durumda emeklilik yaşımı belirleyen sigortalılık dönemim 1999'da mı yoksa 2004'te mi başlar? EYT kapsamında hangi tarih baz alınır? Cevap vermiş Noyan Doğan. 18 yaş öncesi sigorta staj dönemi sigortası. Bu dönemde sadece sağlık primi yatıyor.
Emeklilik primi yatmıyor. Bu şartlarda ilk sigorta başlangıcınız 2004 yılı, bu durumda EYT'den yararlanamazsınız. Soru. 1.8.1997 yılında SSK girişim var. 1800 gün primim var. 1.1.2009'da dükkan açtım ve Bağkurlu oldum. Bağkur'dan 4663 gün primim var. Bu durumda EYT'den yararlanabilir miyim? Necip K. Noyan Doğan cevap vermiş. EYT düzenlemesinden Eylül 1999 öncesi sigortalı olan Bağkurlular da yararlanacak. Erkek çalışanlar da 9000 prim günü tamamladıklarında EYT düzenlemesinden yararlanıp emekli olabilecekler. Hizmet birleştirmesi ile toplam 6463 prim gününüz oluyor. 2537 gün prim eksiğiniz var. Bunu tamamladığınızda emekli olabilirsiniz. Soru. Sigorta girişim 1.7.1999, primim 7365 gün. 18.6.1969 doğumluyum. EYT'den emekli olabiliyor muyum? İsmail P. Cevap vermiş Noyan Doğan. Eylül 1999 öncesi sigorta girişlisiniz. Prim gün sayınız EYT'den yararlanmak için tutuyor ancak hizmet yılınızın 25 yıl olması gerekiyor. Sizin hizmet yılınız 33. Sizin hizmet yılınız 23 yıl. 2 yıl eksiğiniz var. Bu 2 yılı doldurduğunuzda 2024'te EYT'den yararlanıp emekli olabileceksiniz. Soru. 4A SGK'lı işe başlangıç tarihim. 6-10-1994 ve 28 yıl 1 ay 10 gün sigortalılık sürem var. Prim ödeme gün sayım 6834 gün. E-Devlet'te toplam gün olarak 4A artı 4B ikisinin toplamı olarak da 7199 gün olarak gösteriyor. 2008'den sonraki çalışma SGK 4A'ya göre emekli olabilir miyim? Mesut S. Cevap vermiş Noyan Doğan. EYT'den yararlanmak için hem prim gün sayınız hem de hizmet yılınız yeterli. 2008'den beri de 4A'lı olarak çalışıyorsunuz. Bu şartlarda EYT düzenlemesi çıktığında hemen emekli olabileceksiniz demiş. Bu kadar soruya teknik olarak cevap verdiği için ben de şahsım adına kendisini de bizzat tanırım sevgili Noyan Doğan'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok faydalı bir yazı olmuş. Mutlaka izleyin, izlettirin ve paylaşın. Bir sonraki GGTV sesli köşe yazılarında buluşuncaya kadar hoşça kalın.